Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Klasik başlangıcı yapalım. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz ve yorumlarınız için teşekkür ederim. Kanal günden güne büyümeye devam ediyor. Galatasaray, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Antalyaspor'la karşı karşıya gelecek. Bu mücadele öncesi takımdaki son detaylar, muhtemel 11, özellikle Avrupa'ya veda sonrası moral motivasyon ne durumda, bu merak ediliyor. Bir ikincisi, Icardi'nin bir haftadır verilen büyük çaba, büyük uğraş sonrasında federasyondan yapılan açıklamayla sevk edilmesi bu konu. Üçüncüsü ise artık hakem kararlarının net bir şekilde müdahale edildiğini konuşuyorduk ama direkt maçta 3 puanı, 1 puanı bir takımdan alıp bir takıma verişinin net bir göstergesi olarak Fenerbahçe Kasımpaşa maçı ve VAR'daki hakem Erkan Engin'den kısaca bahsedeceğim. Bir video çekmeye karar verdim. Önce takımla başlayalım. Takımdaki moral motivasyon nasıl? Okan Hoca hangi oyuncuları tercih edecek muhtemel 11'de? Galatasaray Avrupa'ya veda etti. Sparta Prag maçında özellikle bu sezon alışık olmadığımız görüntüde kötü oynayan bir Galatasaray var. Zaten teknik direktör Okan Buruk da bireysel performanslardan da takım oyunundan da Prag karşısında memnun olmadığının altını çizmişti. Avrupa'ya veda etti Galatasaray. Tabii ki negatif yansımalar oldu. Çünkü hedefiniz Avrupa'da başarı ve özellikle Prag'a geçtikten sonra bambaşka bir senaryoyla kupaya kadar gidecek bir yolculuk diye düşünürken böyle bir turda veda ettiniz. Bunun detayları, burada hatalar neler, bunlarla ilgili zaten daha önce video çekmiştim. Bir kez daha bununla ilgili konuşmaya bence daha fazla gerek yok. Diğer konulara geçelim. Özellikle oyuncular 2 gündür Florya'da hazırlanıyor. Moral motivasyon nasıl? Kısaca bundan bahsedeyim. Okan Hoca ve yardımcıları İrfan Hoca başta olmak üzere yabancı oyuncular ve yerli oyuncular sonra takım halinde birebir yaptığı konuşmalarla takım halinde yaptığı konuşmalar son derece önemli. Prag maçını tamamen geride bırakılmasını istedi. Önünüzde 3 kupa var. Bunlardan biri şampiyonluk, biri Türkiye Kupası, bir diğeri ise Süper Kupa. Bu üçünü de taraftara hediye edeceğiz dedi. Ve Galatasaray'da motivasyon üst seviyede. Motivasyon neden üst seviyede? Bu neden önemli? Antalyaspor maçında fiziksel değil de mental olarak nasıl bir Galatasaray olacağını herkes merak ediyor. Yani bu mağlubiyet, bu Avrupa'ya veda sonrası etkilendi mi oyuncular? Yarın aynı tribünler gibi agresif bir Galatasaray takımı olacak. Oyuncular da kendi aralarında, hani Muslera gibi, İcardi gibi, Kerem gibi, Mertens gibi önemli oyuncular kendi aralarında genç oyuncuların da olduğu gruplarla yaptığı toplantıda 3 hedefte de şampiyonluğa ulaşıp taraftara kupayı hediye etmek istediklerini ve bunun bir görev olduğunu, bunun bir mecburiyet olduğunu söylediler. Yani oyuncular deriz ya hep haber yaparken galibiyet ve şampiyonluk yemini etti. Florya'da böyle bir hava var. Yardımcıların da oyuncularla yaptığı konuşmalar neticesinde artık böyle pozitif bir havaya geçilmiş durumda. Kritik maç öncesi bence önemli gelişmelerden bir tanesi. Nasıl bir muhtemel 11 olacak? Aslında şöyle bahsedeyim. Kadroda bazı ufak dokunuşlar olacak. Ben stoper bölgesinde bir değişiklik bekliyorum. Önce kaleden başlayalım. Fernando Muslera. Savunmanın sağ Kaan Ayhan.
Daha önce bahsettiğim gibi ağrılarından dolayı maç maç dinlendiriliyor. Ben yarın dinlendirilmesini ve Barış Alper Yılmaz'ın oynamasını bekliyorum. Stoper'de değişiklik olacak. Stoper bölgesinde Okan Hoca farklı bir tercihe gidebilir. Sol beke geçelim. Sol bekte Avrupa'ya dahil edilemeyen ama Ankaragücü maçının yıldızı Derrick Köhn. Stoperdeki değişiklik nasıl olabilir bunu merak ediyorsunuz. Nelson'un 11'e dönmesini bekliyorum. Kısaca böyle bahsedeyim. Orta sahada Kerem Demirbay, Torreira, kanatta sağ tarafta Tete, 10 numarada Mertens, sol kanatta Zaha 11'de olacak mı olmayacak mı merak ediliyor. Şu an bir adım önde olan Kerem Aktürkoğlu. Maç saatine doğru durum biraz daha netleşecek ama Kerem Aktürkoğlu diyebiliriz. Forvet'te ise Mauro Icardi. Yani Okan Hoca'nın şu an Antalyaspor'a karşı sahaya sürmeyi düşündüğü 11 bu şekilde. Maç saatine doğru durum biraz daha netleştikçe gelişmelerden bahsedeceğim. Gelelim Icardi konusuna. Tribünden çekilen bir görüntü ve bu görüntüde Icardi'nin yapmış olduğu bir hareket diye iddia ediliyor. Bakın iddia neden? Çünkü montaj olduğu da söyleniyor. Ve tribünden çekilen bir görüntü üzerine sosyal medyada başlatılan bir kar tanesi çığya dönüştürüldü bilerek ve ardından federasyona kurulan baskı neticesinde tabii ki şaşırtmadı. Federasyonda böyle bir sevkte bulundu. Yalnız federasyonun yaptığı resmi açıklamada akla mantığa yatmayan bazı bölümler var. Nedir bunlar? Bir, siz görüntüye göre mi sevk ettiniz ve hangi görüntüye göre? Çünkü tribünden çekilen bir görüntüye göre sevk edemezsiniz. Bundan sonraki süreçte bunun önünü alamazsınız. Herkes tribünde kendi telefonlarıyla çektiği görüntülerle oynayabilir, orijinalde olabilir. Bunları çekerek ya da oyuncuları tahrik ederek konuyu bambaşka bir yere getirebilirler. Elinizdeki görüntüye göre mi? Yoksa hakem raporuna göre mi? Yoksa gözlemci veya federasyon yetkililerinin raporuna göre mi sevk ettiniz? Bunu net bir şekilde aktarmak varken ucu açık sevk edildiği, hatta görüntü olduğu imajı yaratılarak bir sevk gerçekleşiyor. Tedbirsiz bir sevk. Tedbirsiz sevkle de farklı bir boyuta konu taşınmaya çalışılıyor. Antalyaspor maçında Icardi'nin sahada olması, Beşiktaş maçında cezalı hale gelmesi için böyle bir sevk yapıldığı konuşuluyor. Bunların hepsini bu kadar büyüten, dedikodu haline getiren, komplo teorileri üretilmesine sebep olan kurum tabii ki Türkiye Futbol Federasyonu ve ardından buradaki kurullar. Galatasaray Kulübü resmi bir açıklama yaptı ve orada net bir ifade kullandı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi istifaya davet ederken tarihin gördüğü en kötü başkan dedi. Önemli bir ibareydi. Çünkü uzun süredir zaten taraftar da istifaya davet ediyordu. Galatasaray yönetimi de istifaya davet etti kurullarıyla beraber. Çünkü bir güven ortamı yok. Takımdan bahsettik. Taraftar da yarın agresif bir görüntü sergileyecek. Kısaca onun da altını herhalde çizmek ve doldurmak gerekiyor. İlk 3 dakika boyunca sessiz bir protesto, ardından çok uzun bir süre Türkiye Futbol Federasyonu daha önceki dönemlerde olduğu gibi, yani daha önceki maçlarda, çünkü Galatasaray taraftarı ilk günden beri hakemlerle beraber federasyonun takım üzerindeki etkisinin farkında ve yine federasyonu istifaya davet edecek. Takım agresif, tribün agresif. Yarın özellikle buradaki sinerji, enerji Galatasaray açısından pozitif olacak gibi görünüyor. Icardi konusundan bahsediyorduk. Şöyle, oyuncuyu itibarsızlaştırmak için bu kadar uzunca yürütülen bir süreç kimseye fayda getirmeyecektir. Türkiye Futbol Federasyonu marka değerinden bahsediyor. Bu marka değerinin en önemli sembollerinden biri olan futbolcu itibarsızlaştırılıyor az önce bahsettiğim gibi.
Elinizde görüntü varsa o zaman tedbirli bir şekilde sevk edin, cezayı verin. Elinizde görüntü yoksa varmışçasına neden sevk ediyorsunuz? Görüntü yoksa zaten bununla ilgili sorumluluğu nasıl alacaksınız? Ya bu konuyu uzatmadan görüntü varsa ceza verilsin, görüntü yoksa bununla ilgili neden sevk ettiğini ve kimin sorumluluk alacağını açıklamak gerekiyor bence. Çünkü bir bardak suda koparılan fırtına bambaşka bir boyuta getirildi. Doğal olarak oyuncu da etki altında bırakılıyor. O yüzden maçta hangi dakikada olduğu söyleniyor. İddia bakımı. Bunların tamamı iddia. Çünkü henüz bir görüntü var mı yok mu kimse bilmiyor. Ve o görüntüler varsa da Türkiye Futbol Federasyonu'nun elinde. Nedense bir türlü incelenemedi. Varsa inceleyin, var mı yok mu açıklama yapın ve buna göre de olması gereken prosedürü uygulayın. Konu bu kadar net ve basit. İcardi konusundaki durum da böyle. Yarın sahada da daha farklı bir İcardi göreceğiz. Çünkü yani oyuncuyu da negatif etkilese de oyuncu daha farklı bir motivasyonla sahaya çıkacak. Bunu da altını çizmiş oldum. Ben şahsen ceza geleceğini düşünmüyorum. Çünkü elde görüntü olsa bugüne kadar böyle beklemez Türkiye Futbol Federasyonu. Özellikle Galatasaray konusunda böyle bir gelişme yaşanacaksa daha önceki verdiği kararlarda, özellikle Galatasaray'da daha önceki yönetimlerde, daha önceki başkanlara ya da Sayın Başkan Dursun Özbek'e verilen cezalarda, Sayın Erden Timur'a verilen cezalarda ne kadar agresif olduklarını, fırsat kolladıklarını bildiğimiz için doğal olarak böyle mantık yürütebiliyoruz. Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesi. Kısaca şöyle bahsedeyim. Hep hakemlerin maça müdahalesi, karşılaşmaya müdahaleleri, bunları çok konuştuk ama dün Erkan Engin herhalde Türkiye futbol tarihinde en ön plana geçen karara imza attı. Bundan önce de hakem kararları çok etkileyiciydi ama dün özellikle bakın maç içindeki hataları da çok net. Bunun dışında son dakikada verilen o penaltı kararı Türkiye Futbol Federasyonu'nun belirtmiş olduğu VAR protokolünün tamamen dışına çıkmış oluyor. Bir kere bu başlı başına bir problem. Elinizde net bir görüntü yoksa karşılaşmanın hakemini Erkan Engin, VAR hakemi Cihan Aydın'ı oraya neden davet ediyor? Bunun net bir şekilde açıklanması gerek. Davet ederken nasıl bir konuşma gerçekleşiyor? Yani biz bir haftadır dinliyoruz ya, Türk hakemleri özellikle VAR ve orta hakem arasında müthiş bir diyalog var. Son derece beyefendi, harika. 20 saniyede problem çözen ama aslında 15 dakika konuşulan. Lütfen bunu şeffaf bir şekilde açıklayın. Kırpıp biçip ucuyla sonunu yan yana getirip böyle bir imaj çizmeye çalışmayın. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. O yüzden Erkan Engin elinde net bir görüntü olmadan nasıl VAR protokolünün dışına çıkıyor? Bu cüreti nasıl bulabiliyor? Bence enteresan olan konu bu. Bu sadece dünkü maç özelinde değil. Bundan önce de buna benzer hakemlerin verdiği kararlar için de aynı şey geçerli. Dün en yakın tarih olduğu için söylüyoruz. Yardımcı hakem Çağlar Söyüncü'nün Da Costa'ya yaptığı hareket önünde oluyor. Müdahale etme gereği duymuyor. Dördüncü hakem müdahale etme gereği duymuyor. Diyelim Fenerbahçe'nin lehine olacak Oosterwolde pozisyonu çok konuşuluyor. Oosterwolde eğer ceza sahası içindeyse, hakem göremiyorsa, VAR'dan uyarı orada gelmesi gerekiyorsa oradan uyarı versin. Ona da verilmiyor. Neden? Çünkü hakemlerimiz gözleriyle değil kulaklarıyla maç yönetiyorlar. Yani sorumluluk almak istemiyorlar. VAR'dan uyarı gelsin, gelecek bu uyarıyla karar verelim diyorlar. Kısaca şöyle söyleyeyim. Hani futbolcu arkadaşlarla yaptığım sohbetlerde özellikle genç hakemlerin Oyuncuların itirazları üzerine saha içinde VAR'dan uyarı gelmedi, o yüzden devam ettiriyorum dediğini duydum. Birkaç futbolcu böyle bir serzenişte bulundu. Arkadaşlar orta hakem karar verecek merci. VAR size yardımcı olmak için orada. Ama siz tamamen artık kulaklarınıza teslim olmuş durumdasınız. Gördüğünüzü çalın. Önemli olan bu. Çünkü siz de bir takımsınız ama bunun farkında değil bence hakemler. Nasıl sahada iki takımdan bahsediyorsak üçüncü takımda hakemler ama kimsenin kimseye güveni yok. Dün zaten net gördük Erkan Engin Cihan Aydın'ı orada elinde net bir görüntü yokken protokolün dışına çıkıp davet ederek hani ateşten bir gömlekle hani ateşin içine attı daha doğrusu. Doğru kelime bu. Ateşin içine attı ve sorumluluğu onun üzerine bıraktı. Hani ihale bırakmak deriz ya. Bu tamamen buydu. O yüzden Erkan Engin ya da buna benzer, bakın Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor fark etmiyor. Buna benzer verilen kararlar neyse VAR bu kadar maçların önüne geçmemeli. Orta hakemlerin önüne geçmemeli. O yüzden protokolün dışına çıkma gibi bir heves gösteren hakemle ilgili nasıl karar alınacak? Herhalde Türk futbol kamuoyu da merakla bunu bekliyor diyorum. Ama bir karar alınacak mı? Bugüne kadar çok fazla örneğini görmedik. Göreceğiz gibi de değil. Gündemdeki konularla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Galatasaray Antalyaspor mücadelesi öncesi hem takımdaki gelişmeler hem muhtemel 11 hem İcardi konusu hem de Erkan Engin'in Türk futbolunda verdiği skandal karar. Birçok karar var. Fenerbahçe lehine de vermiş olduğu karar var. Oosterwolde pozisyonu az önce bahsetmiş olayım. Çünkü hani bahsederken tarafsız olmak da bazı konularda önemli ama bu artık bambaşka bir boyuttan bahsediyoruz. Bu konulardan kısaca bahsederek video çekmek istedim. Bir kez daha hatırlatmış olayım. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Galatasaray'dan haberiniz olsun.